Ben seni dershanenin orada çok bekletmedim değil mi?
Yok kızım yok yok çok kısa hemen hemen.
Ha bulamadım çünkü arabayı da.
Yok yok sorun değil. Hı.
Neyse sağ ol.
Lafım olur kızım, Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol.
Kolay gelsin Kemal.
Sultan anam meleğe ateş etmesini öğretiyor.
O ne mana?
E seni vursun diye herhalde.
<laughs> He.
<laughs> Hayal ettim de bir an. <laughs> Korkma korkma. Kadın senden nasıl umudu kestiyse meleğe sarılıyor dört elle.
Ya onu bütün konak bilmiyor mu zaten?
Ya melek konağı terk ettiğinde geri döndüren de Sultan anammış. Bir bildiği var diyen ben size. Ayrı bir ihtimam gösteriyor. Bir kuş sütü içirmediği kaldı meleğe. Bence Serhat'ın ondan çocuk yapmasını istiyor.
O da anamın istemesiyle oluyordu ya.
Yıldız, sen de bilirsen ki Sultan anam bu konakta bir şey isterse eninde sonunda yapar. Bak yarınki sünnet düğününe Melek'le gidiyor Serhat mesela.
Ne sünneti, ne düğünü?
Oy bak sen bu dershane mersane işlerine iyice çaptan düştün. Konağın iç işlerinde geride kalıysan. Serhat Han bir sünnet düğünü organize ediyor. Bütün ahali de davetli. Sen hariç.
Kim karar veriyor buna? Serhat ağam mı?
Yo anam. Anam karar veriyor. Ya kadın senden nasıl ikrah ettiyse artık. Meleğe hanıma olarak hayal ediyor. Haberi olsun.
Rübes abla. Hele şunu al benim odama bırak sen. Geliyorum.
Bak ver bana. Ver kızım. Bak bu silahı alırken eline asla insana doğru çevirmeyeceksin. Bunu yerde tutacaksın. Ha bak tutacaksın, elini koyacaksın, göz gez arpacak. Vuracaksın. Bu kadar. Haydi kızım. Sabır yapacaksan.
Allah'ım ya Rabbim ya nereden çıktı bu ben anlamadım ki.
Olacak, olacak, olacak kızım. Olacak, olacak ha.
Elim titriyor.
Bu silahı alıyorsan kıymetini bileceksin. Çok sıkmayacaksın. Ve çok düşünmeyeceksin. Gözünü silahtan ayırmayacaksın. Yoksa böyle biri elinden alır, hedefi vurur.
Al bakalım. Allah zihin açıklığı versin.
Bu neydi şimdi?
Aklınca meydan okuyor sana. Ama ben onun aklını almasını bilirim.
Bence silah kullanmadan da hanım ağa olmanın bir yolu vardır. Değil mi? Kan akıtmadan adil olmanın bir yöntemi yok mu?
Var ama bunu bir tek kişi yapıyor, o da Babahan'dır.
Babahan kim?
He, Babahan. O da bir gün görünür, bin yıl görünmez.
Hiç duymadım.
He, kendi de adı da efsanedir. O yüzden biz işimize bakalım. Bak şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.